İçin bütün hücrelerimize sirayet edebiliyor. O yüzden biz dokunmayacağız, tatmayacağız, koklamayacağız.
Eve gidince de annelerimize diyeceğiz ki bu çamaşır malzemelerini bunları
Üç kural. Neymiş?
Öğrencileri. Ee, benim adım Halil İbrahim Ulusoy. Üniversiteden geliyorum. Eczacılık Fakültesinden. Buradaki abileriniz, ablalarınız da Eczacılık Fakültesinden geliyorlar. Bugün sizinle çok keyifli, kısa bir eğitim yapacağız. Size bir konuda bilgi vereceğiz. Hangi
Annelerimiz bazen kutu bulamıyor, gazoz şişesi kullanabilir, su şişesi kullanabilir. Bunlara dikkat edelim. Banyoda gördüğümüz şişeleri kullanmayalım, içmeyelim, koklamayalım, tadına bakmayalım.
Bu parçacıklar çok ilgisini çekiyor. Peki e, bunları parçacıklar ilgisini çektiği için ağzına doğru atacak e, kardeş. Peki siz o kardeşin bu yaptığını görüyorsunuz. Ne yapardınız?
Annemize, babamıza, abiniz ablanız var mı? Ablanız var. Abi.
O yola çıkış şeyimiz şöyle başladı. Biliyorsunuz bütün evlerde, e, özellikle yaşlıların çok olduğu evlerde e, çok fazla ilaç var her evde. Bazı tıbbi cihazlar var, tansiyon aletleri, enjektörler var. E, bunlar evdeki bulunan küçük çocuklar için oldukça riskli malzemeler. Aynı zamanda hepimizin evlerinde temizlik malzemeleri de çok fazla miktarda var. Bunların tamamı çocukların çok ilgisini çekebilecek renkleri, şekilleri itibariyle malzemeler. Ve biz e, bir ön e, araştırma grubumuzla yaptığımız bir değerlendirmede şunu gördük. Acile e, yapılan çocukluk zehirlenmelerinin yüzde yetmişten fazlası evlerdeki ilaç ve temizlik malzemelerinden kaynaklanıyor. Biz de dedik ki madem bu önemli bir risk, Eczacılık Fakültesi öğrencileri de bu konuda iyi eğitim alan öğrenciler, öğrencilerimizle birlikte bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirelim. Bu proje kapsamında da özellikle ilköğretiminde küçük çağlarına, ikinci, üçüncü sınıftaki öğrencilere bu konuda bilgiler verelim, eğitimler verelim. Evlerdeki ilaçlar buldukları zaman neler yapmaları lazım, temizlik malzemelerinin ne tür tehlikeleri var, nasıl uzak durmaları gerekiyor. Bu konuda bir farkındalık oluşturalım istedik. Bu kapsamda bir sosyal sorumluluk projesi oluşturduk. Ee, şöyle ki bu projeyi öncelikle e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte organize ediyoruz. İlk yazışmalarımızı İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yaptık. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden böyle bir niyetimiz, böyle bir projemiz olduğunu söyledik ve bu proje için öncelikle üniversitemizin e, etik kurulundan bir etik kurul kararı çıkardık. Çünkü çocuklara hem bazı bu konudaki bilgilerini ölçen sorular soruyoruz. Etik kurul kararı çıktıktan sonra İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne resmi yazıyla başvurduk. Bu niyetimizden bahsettik. Onlar da aslında üniversitemizde bir protokol çerçevesinde bu işi çok keyifle yapacaklarını, bize destek olacaklarını söylediler.
Ee, sonra okulları belirledik. yirmi beş tane okul belirledik. Bu, e, bu projeyi de sadece böylece e, bir sosyal sorumluluk projesi gibi değil, aynı zamanda bilimsel bir değeri olsun diye üniversitemizin Bilimsel Araştırma Proje Başkanlığı'nda da bir proje metniyle bunu başvurduk. Bu projemiz üniversitemizin Bilimsel Araştırma Projeleri Başkanlığı tarafından da desteklendi. Bilimsel bir araştırma projesi olarak da desteklendi. Okulları belirledikten sonra bu iki yıllık bir proje. Şu an e, bu dönem iki okul ziyaretiyle başladık. E, önümüzdeki güz dönemi itibariyle de kalan yirmi üç tane okulu ziyaret edeceğiz.
Öncelikle bu projenin içerisinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu, bunu bize sağladığı için de Halil İbrahim Hocama çok teşekkür ediyorum. Projeye başlarken, başlamadan önce bu kadar etkili olacağını düşünmüyordum açıkçası. En son Cuma günü gittik okulumuza. Çocukların yaşadıkları ve bizlerle paylaşmak istedikleri gerçekten bunun önemini bir kez daha fark ettirdi. Gerçekten bunları sağlık profesyonellerinden duymaları gerekiyormuş. Ve aslında biz çok uzak değiliz onlara. Ablaları, abileri yaşlarındayız. O yüzden daha yakın hissediyorlar. Daha kolay paylaşımda bulunuyorlar başlarına gelenlere. Çok güzel geri dönüşler aldık. Hem etkinlikler açısından hem de sunduğumuz sunum açısından, bilgilendirici eğitim açısından.
Ee, buradaki küçük eller aslında bizim eğitim için gittiğimiz küçük kardeşlerimizi ifade etmekte. Biz onları okullara giderekten, yani bilgilendirmek amacıyla bu gündelik hayatlarında kullandıkları ilaçlar ve temizlik malzemelerinin ne kadar tehlikeli olduğunu onlara aktarmak için e, proje yürütüyoruz. Kimyasal kullanım ve ilaç kullanımının genellikle büyüklerde olduğunu sanıyordum. Lakin küçüklerde de bir o kadar fazla olduğunu öğrendik.